Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim biz Kadın Gözüyle programından geldik, sizlerin neler yaptığınıza bakmak istiyoruz.
Hoş geldiniz.
Bize kendinizi tanıtarak sohbetimize başlayalım.
Ben Zeyno Uçar, ev mefruşatı öğretmenliği yapıyorum.
Hı hı. Neler yapıyoruz ev mefruşatında? Baktığım zaman eskiden genç kızlar çeyiz olarak uğraştıkları bir daldı ama artık anneanneler, babaanneler bu işi ele almış.
Evet, aynen öyle. Ee, genç kızlarımız artık bizim çok fazla kursiyer olarak e, gelemiyorlar. Fakat dediğim gibi emekli bayanlarımız, öğretmenlerimiz, e, aynı zamanda ev hanımlarımız özellikle bir şeyler yapmak, öğrenmek, zamanlarını iyi geçirmek amaçlı bu kurslarımıza geliyorlar.
Sadece zamanlarını iyi geçindirmiyorlar. Hem aynı zamanda burada dostlukları, arkadaşları, arkadaşlıkları ve kendilerine özgüvenleriyle biraz da ev ekonomisine katkı oluyor sanırsam.
El becerilerini geliştirdikleri gibi ilk zamanlarda kendilerine e, bir şeyler yaparken daha sonra yakın çevrelerine, arkadaşlarına, komşularına, ondan sonra da e, para kazanma amaçlı siparişler yapıyorlar aynı zamanda.
Hı hı. Aslında meslek öğreniyorlar bir nevi.
Aynen öyle, aynen öyle.